İnsanların ve toplumların yaşantılarında her gün, her ileriye dönük günde yeni bazı gelişmeler oluyor. Bu yeni gelişmelerin bir takibi, bir planı, bir hasılasının oluşturulması gerekiyor. Bu hasılayı oluşturan ve bu planı yapan, bu plan dahilinde toplumların bir şekilde yön almasını sağlayan kuruluşlar var. Kalite Derneği bunlardan bir tanesi ve hayatımıza adıyla müsemma derler, yani adıyla çok uygun bir şekilde kaliteyi monte etmeye çalışıyor. Toplumsal hayatımıza, kişisel hayatımıza ve sosyal refahımıza. Kalite Zirvesi bu yıl 25. kez düzenlenecek İstanbul'da. 15-16 Kasım tarihleri arasında çok önemli konuşmacılar var. Yine ufkumuz açılacak diye düşünüyoruz. Ve Kalite Derneği KalDer Yönetim Kurulu Başkanı Buket Eminoğlu Pilavcı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Buket Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi biraz Kalite Derneği'ni, Kalder'i anlatmanızı isteyeceğim. Yani sokakta herhangi bir insan adını ilk defa duyan birisi için ne ifade ettiğini bilenler biliyor ama bilmeyenler için Kalite Derneği'nin, Kalder'in ne ifade ettiğini anlatmanızı istiyorum.
Evet. KalDer 1990 yılında kuruldu. Misyonu toplumun yaşam kalitesini ve rekabet gücünü artırmak aslında. Bu kalite denince tabii çok sınırlı olarak algılanıyor ama kalite kapsam itibariyle çok geniş bir konu ve bakıldığında inovasyonu da içeriyor, yaşam kalitesini içeriyor, rekabet gücünü içeriyor. Biz de KalDer olarak bunun için varız. 1990 yılında ilk kurulduğunda yola çıktığımız kurum ve kuruluşlar aslında o günün belki de bu konuya en hazır, en tekamül etmiş kuruluşlarıydı. Bunlar Sabancı Holding, Koç Holding, Eczacıbaşı gibi yapılar, Borusan gibi yapılar, Arçelik gibi, Bosch gibi, Siemens gibi kurum ve kuruluşlardı.
Ya şöyle kaba bir hesap yaparsak Türkiye'nin gayri safi hasılasının %20'sinden fazlasını oluşturan bir kesimden bahsediyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi baktığımızda 2300 üyesiyle KalDer aslında sadece ilk paydaşlarını değil, ikinci halka, üçüncü halkayı da kapsam alanına almış durumda. Ve İstanbul merkez olmak üzere Ankara, İzmir, Bursa ve Eskişehir'de şubeleri, Kayseri, Marmara ve Tekirdağ'da da temsilcilikleri var. Dolayısıyla KalDer aslında yayılımını ve şubeleriyle etkileşimini oldukça artırmış durumda. Güçlü bir STK durumunda. Biz önümüzdeki dönemde neler yapmayı planlıyoruz KalDer olarak? Ha bir de aslında işbirliklerinden de bahsetmeliyim belki.
Evet, lütfen.
Çünkü sadece paydaşlarıyla değil, işbirlikleriyle de KalDer güçlü.
EFQM Avrupa Mükemmellik Modeli ile çalışıyoruz biz. Aslında Avrupa Mükemmellik Vakfı ile ulusal bir partnership'liğimiz var. Amerikan Kalite Derneği ile 2006'dan beri birlikte işbirliği içerisindeyiz. Orta Doğu Kalite Derneği'nin kurucu üyesiyiz. Ve yeni hedeflerimiz arasında da Avrupa Kamu Yönetim Enstitüsü ile bir işbirliği kurmak var. Dolayısıyla aslında yeni dönem çok daha heyecanlı bir şekilde bizi bekliyor.
Bir elimiz Avrupa'da, bir elimiz Asya'da, bir elimiz kutuplarda diyorsunuz. Yani <laughs> neredeyse o kadar geniş bir yayılım alanı var. Peki şimdi 25. kongreyi yapacaksınız 15-16 Kasım'da.
Evet.
Tema nedir? Katılımcılar ne söyleyecek bize? Biz oradan ne gibi dersler çıkaracağız?
Bu sene biz yeni yönetim olarak kongremizi, ki bizim en güçlü iletişim araçlarımızdan biridir KalDer olarak, biraz farklı tanımlamaya çalıştık. Biz yıllardır Avrupa'nın en büyük yönetim kongresi adı altında gerçekleştiriyoruz. Çok da başarıyla gerçekleşti bugüne kadar ama baktığımızda dedik ki artık biz aynı zamanda en etkin yönetim kongresini yapmalıyız. Niçin etkin? Çünkü özellikle kullanıcısına, talep edenine nokta atışlı en doğru sunumu yapan, içerik olarak en zengin kongreyi gerçekleştirelim. O yüzden temamız çok özel, yeni normal. Birazdan açılımını birlikte yapacağız.
Yeni normali konuşacağız, evet.
Evet, konuşacağız. Ama konuşmacılar ve oturumlardan isterseniz kısaca bir bahsedelim.
Lütfen.
Onlardan biri özellikle bahsetmek istediğim Kevin Warwick. Bir bilim adamı ve ilk cyborg. Sibernetik bilimini kullanarak canlı beyin hücreleriyle robot yapma, nörolojik hasarların onarılmasıyla ve aslında daha doğru yönetilmesiyle ilgili bir takım çözümler önerme gibi çok ilginç konulardan bahsediyor. Bence kaçırılmaması gereken bir konuşmacı. Onun dışında birbirinden etkin de oturumlarımız var. Bunlardan kısaca başlık ve konuşmacı olarak geçersek, gelişmekte olmaktan gelişmiş olmaya ekonomik perspektif var. Orada birlikte olmayı planlıyoruz zaten. Artı işte Profesör Doktor Özgür Demirtaş var Sabancı Üniversitesi'nden. Sayın Cenk Alper var, Corsa Global'ın CEO'su. Sonra Mutluluk 3.0 var. Bu da birazdan özellikle içeriğini anlatmak istiyorum, değineceğim.
O nedir? Değineceğiz. Yeni normalden hemen sonra. Peki.
Evet, hemen sonra. Orada Profesör Doktor Acar Baltaş var. Sayın Agah Uğur var, Borusan Holding CEO'su. Psikiyatr Doktor Ümit Yazman var. Mimar Murat Tabanlıoğlu var.
O gün bugündür ve iklim değişikliği Türkiye'deki tarımın geleceği diye bir oturumumuz var. Bu da çevreye özellikle altını çizdiğimiz bir oturum olacak. Sayın Bünyamin Sürmeli var ve Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu var. Gerçekten birbirinden güçlü isimler.
Buna hakikaten çok özel bir vurgu atfediyorsunuz.
Evet.
Ben de çok önemsiyorum. Yani Türkiye bir tarım ülkesi olarak geçtiğimiz günlerde de TÜSİAD tarımı odak almıştı.
Evet. Evet.
Kalder'in de bunu odak almış olmasından hakikaten çok büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü Türkiye işte 780 bin kilometre kare ama Konya kadar üretim yapan Hollanda'nın üretiminin yarısına bile erişemiyor. Bu çok ciddi bir problem. Evet.
Çok doğru bir konuya değindiniz. Birazdan aslında temayla birlikte o konuda da birkaç cümle etmek istiyorum. Ama biz KalDer olarak bu konudaki işbirliklerimizi geliştiriyoruz çevre konusunda. Belirsizlik altında yönetim var. Bu da önemli oturumlardan biri. Burada PwC ile beraber ortaklaşa gerçekleştiriyoruz. Sayın Hüsnü Dinçsoy var, PwC ortaklarından, PricewaterhouseCoopers.
Evet.
Evet. Sayın Önder Güler var, Google Cloud'un ülke yöneticisi. Ve Sayın Mehmet Nane var, Pegasus Hava Yolları CEO'su. Ve bu oturumda birkaç katılımcımız daha olacak. Sonra yıkıcı yenileşim ve girişimcilik başlığı altında bir oturumumuz var. Burada
Yıkıcı yaratım demiyorsunuz, yenileşim mi diyorsunuz?
evet, öyle diyoruz, öyle kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet. Kavramı değiştiriyorsunuz. Güzel.
Profesör Doktor Erhan Erkut var, MEF Üniversitesi'nden. O da ülkemizden çıkıp başarıya ulaşmış ve markalarını yurt dışına taşımış girişimcilerle bir sohbet yapacak. Ve en son olarak da yönetim kadının hakkıdır diyoruz. Bu bizim geleneksel olarak gerçekleştirdiğimiz bir oturum ama burada özellikle Dünya Kız Çocuklar Günü'nde altını çizmek istiyorum. Bugün öyle önemli bir gün. Bazen gülümseyerek bu tarz günleri söylüyoruz ama çok çok önemli malum. Burada nasıl insan vücudu kimyasal dengesiyle sağlıklı ve şeyli olabiliyorsa aynı şey toplum için de geçerli diyoruz. Ve kadın ve erkeğin yan yana denge içerisinde olmasının altını çiziyoruz. Burada Sayın Melek Pulat Konak var. Sayın Damla Birol var, Türk Tuborg'un CEO'su ve Melsa Ararat var, Sabancı Üniversitesi'nden öğretim görevlisi. Gerçekten birbirinden değerli konuşmacılar ve bazı sürpriz isimler de olacak tabii şu anda dillendirmediğimiz.
Onları da paylaşmayalım diyorsunuz.
Evet, onları da paylaşacağım.
Peki. Şimdi o zaman yeni normalden ne anlıyorsunuz siz? Yani KalDer bu oturumda, bu zirvede yeni normali nasıl tarif edecek? Çünkü herkesin bir yeni normal tarifi var. Türkiye'de böylesi kavramlar ne yazık ki iç içe geçiyor.
Evet, doğru.
Örneğin orta gelir tuzağı diyorsunuz, 1500 tane yorum dinliyorsunuz. Ama içinden birkaç tanesi çok mantıklı ve akla uygun geliyor. Acaba burada sizin yeni normal tarifiniz ne?
Şimdi biz kriz dönemlerinde genellikle her şeyin bir süre sonra değişeceğini,
Evet, mikrofonunuzda bir problem vardı.
Evet.
Düzeltiyor arkadaşlarımız. Tamam.
Her şeyin bir süre sonra eski haline döneceğini ve biraz zaman alsa da aslında geçmişe tekrar eski normallerimize geri döneceğimizi umarız. Halbuki baktığımızda artık yeni bir dünyada yaşıyoruz ve yeni normallerimiz var. Ne kadar erken bunu kabul edersek o kadar iyi diyoruz biz. Yeni normaller dediğimizde de biz bunların bir kısmını birlikte deneyimliyoruz zaten. Yani para piyasalarındaki, ekonomideki çok hızlı oynamalar baktığınızda, güç dengelerinin değişimi, büyüme oranlarındaki daralmalar, tüketiciye sunulan hizmet ve ürünlerdeki farklılaştırma ve diğer çabalar, yani burada özellikle kişiselleştirme çabalarının da altını çizmek istiyorum.
Evet.
Çevresel duyarlılıktaki artış ve teknolojiyle insanın bütünleşmesi aslında hep beraber deneyimlediğimiz yeniler baktığımızda. Bir de yeni terimler var. Onlar da işte kurumsal mimari diyoruz, süreç zekası diyoruz, çevik yönetim diyoruz. İşte
Müthiş. Bunlar hep hayatımıza yeni yeni giriyor.
aynen öyle.
Evet.
Bunlar hep yeni yeni giriyor. Bunları daha evvel kullanmıyorduk biz. Kutuplaştırma yöntemi diyoruz mesela pazarlamada kullandığımız şeyler ve yeni iş tanımları çıktı. Bu yeni iş tanımlarına baktığımızda siber güvenlik analisti mesela ya da sanal gerçeklik tasarımcısı.
Evet. Örneğin 2030 yılına kadar 25 yeni meslek gelecek ve bugün adını bile telaffuz etmediğimiz meslekler.
Evet, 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 evet.
Siz birkaçını en azından şu anda telaffuz edebiliyoruz. Onu konuşuyoruz.
Ve biz bunları aslında yaşıyoruz. Bunların içindeyiz ve yeni bir dünyadayız diyoruz ve bunun altını çiziyoruz. Yeni bir normal var ve biz bir an evvel bunları kabul edip kendi iş dünyamızda buna göre biçimlendirmeliyiz diyoruz. Vurguladığımız şey bu.
Peki, son 3 dakikamız bu yaratıcı yenileşmeyi anlatmanızı isteyeceğim sizden.
Tamam. Tamam. Burada özellikle biz...
Yani yaratıcı yıkımdan ziyade yaratıcı yenileşme diye yeni bir kavram var.
Evet. Şimdi burada bizim özellikle altını çizdiğimiz şey işe bakış anlamındaki değişim. Yani burada biz her şeyin belki yeniden ele alınması gerçeğini vurguluyoruz. Endüstri 4.0'ı vurguluyoruz. Biliyorsunuz Endüstri 4.0 artık bizlerin çok iyi bildiği bir şey ama ne kadar uygulayabiliyoruz bu bambaşka bir konu. Endüstri 4.0 zaten nesnelerin interneti yoluyla yayılan bir şey. Ama bunu tek başına birkaç başarılı şirketin uygulaması yetmiyor. O yüzden bununla ilgili ciddi bir ekosistem olması gerekir diyoruz. Ve bu ekosistemin olması için de teşvikler, yeni yönetmelikler, buna ait kararlar, stratejik düzenlemelerin yapılması lazım diyoruz. Ve yatırım ikliminin güçlenmesi lazım diyoruz. Bunları vurguluyoruz biz.
Bunların içerisinde önemli konulardan biri de biz kendi konumumuzu şöyle tanımlıyoruz aslında Ali Bey. Yani biz KalDer olarak stratejileri belirleme konumunda değiliz ama biz farkındalık yaratabiliyoruz, bilgiyi paylaşıyoruz ve aslında bu iletişim ağlarıyla da yayılımını sağlıyoruz.
Evet.
Bizim durduğumuz yer bu.
Peki bu sayede yani birkaç dakikamız daha var, bir dakikadan fazla zamanımız var ama Mustafa Koç'u analım. Çünkü TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı iken bir TÜSİAD Genel Kurulu'nda şöyle bir söz etmişti.
Evet.
Herkes anlamını çözmekte bir hayli zorlanmıştı. Dedi ki büyüme var ama kalkınma yok.
Evet.
Şimdi KalDer bu zirvede kalkınmayı konuşacak. Çok önemli. Peki büyüme ne, kalkınma ne? Şimdi büyüme şişiyoruz. Hormonlu bir şekilde büyüyoruz.
Evet, evet, evet.
Büyüdüğümüzü zannediyoruz. Kalkınma ise sağlıklı bir beden içinde var olma duygusu bize o kavramı kazandırmıştı.
Aynen, aynen.
Siz şimdi bu kavramı hayata geçireceksiniz. Belki o bakımdan onun da bir katkısıyla.
Evet, en azından bu konuda farkındalık yaratacağız. İki konuyu daha özellikle altını çizmek istiyorum. Çevre ve insan konusu. Çok kısa. Orada çevre aslında yeryüzü bilinci diye belki tanımlamak lazım. İnsanı da mutlulukla tanımlamak lazım. Çünkü şeylerimizden, oturumlarımızdan biri o. Birleşmiş Milletler raporuna göre mutlu insan hem daha uzun yaşıyor, hem daha sağlıklı, hem daha verimli çalışıyor, hem de aslında iyi vatandaş oluyor.
Evet.
Herhalde ana hedef bu da olsa gerek diye düşünüyorum.
Kalite dediğimizde bu. Evet.
Evet.
Çok teşekkürler Buket Hanım geldiğiniz için ve bizimle bunları paylaştığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Başarılar diliyorum bu arada kongrede ve böylece bugünü noktalıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her zaman olduğu gibi 22.15'te Barış Esen'le Küresel Piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın.